TÜGVA'yı konuşma vakti geldi. Şimdi Cevheri Güven, evet geçen iki haftadan beri TÜGVA ile alakalı, hatta birkaç haftadan beri TÜGVA ile alakalı gazeteci Metin Cihan'ın Twitter'dan paylaştığı belgeler var. Ve bu belgeleri okudukça, bu belgelerin paylaşılmasıyla ortaya çıkan realitelere, gerçeklere vakıf olunca hemen aklımıza gelen şey şu olmuştu. Herkes aynı şeyi düşündü çünkü TÜGVA devlete paralel bir yapılanma olarak bir oluşum içerisine girmiş ve devletin bütün mahrem bilgilerini de almaya başlamış. Bunu da özellikle de yirmi üç yaş ve üzerindeki insanları fişleyerek ve de onları istedikleri yerlere, kendi adamlarını istedikleri yerlere yerleştirerek devletin içerisinde bir kademe oluşturmuşlar. Şimdi sadece bununla da kalmadı. İşte arazi istedikleri, kendi e, belediyelerine e, masrafını ödettikleri binaları almaları, işte yandaşlarını istedikleri yerlere yerleştirmeleri vesaire, kadrolaşma meselesi. Bunlarla ilgili detaylar da var. Fakat şimdi Cevheri Güven hafta içerisinde bir yayın yaptı ve TÜGVA'nın özellikle Türkiye nüfus sistemine ait bilgilere ulaşabildiği bir programdan bahsetti. Ve o programın içerisine girdi bir aracı vasıtasıyla. O programın içerisine girerek aynı zamanda böyle e, ulaşılmadı kimsenin belgesini de bilgisini de bırakmadı. Bir tek Bilal Erdoğan'ın bilgilerine ulaşamadığını söyledi. Ama buna Recep Tayyip Erdoğan dahildi, Anayasa Mahkemesi Başkanı dahildi. Hatta o işte derin devletin kullandığı tetikçilerden Mahmut e, Yeşil e, Kod adlı Mahmut Yıldırım'ın bilgilerine de ulaştı vesaire. Şimdi arkasından da TÜGVA bir açıklama yaptı. E, TÜGVA'nın açıklamasını izniniz olursa ekrana getirmek istiyorum. TÜGVA'nın açıklamasında e, deniliyor ki kendisi terör örgütü FETÖ'nün medya yapılanması yöneticilerinden olan ve yurt dışında kaçak yaşayan bir kişi dün TÜGVA'nın kullandığını iddia ettiği yazılımla önemli kişiler dahil istediği kişinin bilgilerine ulaşabileceği ile ilgili bir video paylaştı. Videoda gösterilen programın ne görsel yapısı, ne teknik içeriği, ne de içeriği vakfımızın yazılımı ile ilgili değildir. Uzaktan yakından bir benzerliği dahi yoktur. Videodaki sözde program muhtemelen işte istihbarat ağının kullandığı içeriklerle vakfımıza kumpas olması için hazırlanmıştır. Yani yine zeytinyağı gibi çıktılar. Meseleye e, nasıl yaklaşıyorsunuz?
Mağdur oldular.
Efendim Emre Hocam?
Yine mağdur oldular.
Evet, yine mağdur oldular. Kendilerini, kendilerini her zaman yaptıkları gibi. Evet, ben bu konuyla ilgili olarak başlığı TÜGVA'dan devlete hat çekmişler olarak belirledim. Ne diyorsunuz Emre Hocam? Buyurun.
Sansür var değil mi? Burada otosansür var.
Evet, otosansürümüz var.
<laughs> O zaman hadi oradan diyeyim. <laughs> Ee,
Evet, anladık meseleyi.
oradan geçeyim. Ee, şimdi e, o açıklamayla ilgili e, ben de bir tweet serisi yazdım. beş serilik bir tweet serisi.
Hı hı.
Şimdi bu TÜGVA belgelerini ben de ulaştım. Benim de e, elimde var. Biliyorsunuz Metin Cihan gazetecilerle paylaşacağım demişti. Birçok gazeteci de şu an itibariyle bu TÜGVA belgeleri var. Bu E R P programı ile ilgili gerçekten Cevheri Güven önemli bir şey yaptı. Yani en önemli, TÜGVA'nın en önemli belgeleri bence bu E R P yazılımların yazılım. Diğerleri de önemli ama en önemlisi bu. Çünkü bu şeyi de açıklayayım.
Neden?
O Cevheri Güven'in e, videosundaki bir takım eksiklikler var. Niye yirmi üç yaş diye insanlar soruyor.
Hı hı.
E, ve niye mesela Bilal Erdoğan'ın e, kaydına ulaşılamıyor diye soruyor. Şöyle iki iddia var bu, bu, bu konuyla ilgili. Birisi, hatırlarsanız e, Türkiye Rus bir Rus elçisini e, yok Rus uçağını düşürünce Rusya'nın saldırısına maruz kalmıştı. Rus hackerlar o zaman Nüfus Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'nü patlatıp e, bu bilgileri Dark Web'de, yani illegal şeyde satmaya başlamışlardı. O Bulgaristan'da satışta dedikleri hikayenin arka planında o var. Yani iki bin on beş iki bin on altı belgeleri bu. Fakat bununla ilgili benim kendi çalışmalarım gösteriyor. Şu, şu var. iki bin on beşten itibaren, TÜGVA kurulduktan itibaren normal şartlar altında Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'nün siyasi partilere access veriyor. A P I diye bir işte sistemi var.
Hı hı.
A P I ile, yani normalde siz siyasi parti olarak seçimleri organize ediyorsunuz ya, siyasi partiler olarak size bir A P I uzantısıyla bir uç veriyorlar ve buradan o seçmen listelerine ulaşabiliyorsunuz.
Hı hı.
İşte bu ucu TÜGVA'ya da vermişler ya da TÜGVA ya da A K P TÜGVA'ya bağlamış. Hangisini bilmiyoruz. Dolayısıyla sistem buradan kaynaklanıyor. Bilal Erdoğan'ın, ben kendimi de araştırdım mesela. Bilal Erdoğan'ın orada olmamasının nedeni de Bilal Erdoğan o tarihte yurt dışında.
Hı.
Dolayısıyla o tarihteki yurt dışındaki seçmen kayıtları, hatırlarsanız o tarihte İtalya'da doktora yapıyordu. Ee, o zaman da İtalya'daki işte kara para aklamadan dolayı kaçmak zorunda kalmıştı İtalya'dan. Ee, benim kaydım da yok mesela o, o, o sistemin içerisinde. Çünkü ben de iki bin on dörtten itibaren yurt dışındaydım. Bundan sonraki seçimleri. Dolayısıyla sisteme buradan bir access vermişler. Ve buradaki access'in üzerinden devam ediyorlar.
Buna hadi oradan dedim, yani şeyi TÜGVA'nın yalanlamasını yalanlayacağım. İsteyen insanlar gidip Twitter'a bakabilirler.
Hı hı.
Ee, o TÜGVA belgelerinin içerisinde on sekiz sayfalık bir P D F dokümanı var ve on sekiz sayfalık dokümanda e, bu E R P programını nasıl kullanacaklarını adım adım anlatıyor, anlatıyorlar görselleriyle birlikte.
Hı hı.
Ve burada bir ek bilgi daha vereyim size. Bu programın en son çalıştığına dair en son şeyi web arşivdeki kayıtlarına gidip bakabilirler. E, iki bin on sekiz yılında kullanılmış. Yani iki bin on altıda filan da değil yani. E, şeyin dediği gibi iki bin on sekiz yılında bu program çalışıyor.
Yani daha sonra da kullanmaya devam etmişler.
Evet.
Evet.
Evet, çalış, çalışılıyor. iki bin en son kaydı biz burada gördük. E, dolayısıyla hani iki bin on beşten on sekize kadar Türkiye'deki seksen milyon herkesin e, seçmen kayıtlarına ulaşıyor. Niye seçmen kayıtları? Şundan dolayı TÜGVA bir yüksek öğretim e, kurumuna hazırlayan genellikle e, bir vakıf. E, yüksek öğretimdeki çocukları alıyorlar. Sonuçta on sekiz yaşından büyük oluyor onlar da doğal olarak. Üniversiteye giriyorlar. Üniversite sonrasında şeylere hazırlanıyorlar ve bunun üzerinden devlete yerleşiyorlar. Asıl bence burada paralel devlet tartışmasının ötesinde bir şey anlatmamız gerekiyor. Bir şey anlamamız gerekiyor.
Nedir? Nedir o?
Arkadaşlar bu bir rejim değişikliği. Yani siz rejimin kadrolarını kuruyorsunuz. TÜGVA bunun için önemli. Bunun için cemaati tasfiye etmek zorunda idi Erdoğan. Çünkü cemaat yeni,
Paralel değil, devletin kendisi yani.
e, tabii ki yeni rejim yani bu. Bu, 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 bu yeni rejimin, ya değil yani bu yeni rejimin kadroları.
Paralel değil artık yani.
Mesele şu, bu yeni rejimi kuruldu, kuruluyor, altyapısını tamamlanıyor ve bunun için de zaten çok kolaylıkla bir uç veriyorlar milli şeyden, bakanlıktan. Bu rejim tam anlamıyla böyle çalışıyor. İran rejiminde de böyle sistemler var. Dolayısıyla bunlar rejimin işte sivil toplum örgütü diye örgütlediği ama rejimle paralel çalışan işte KADEM gibi kurumlar. Bunlar rejimin unsurları.
Hı hı.
Siz TÜGVA'yı bir Gülen cemaati gibi düşünemezsiniz. Gülen cemaatinin iktidarda bir şeyi yoktu. Her ne kadar Erdoğan'la birlikte çalışıyor olsa bile Gülen cemaatinin istediğinde iktidar dışarıya bırakabiliyordu. Ama bu bizatihi iktidarın dışarıdaki uzantısı. Anlatabiliyor muyum?
Evet, evet.
Soru şu, Erdoğan bunu niye yapmaya ihtiyacı duyuyor? Çünkü bir rejim değişikliğine ihtiyacı var. Çünkü Erdoğan buradan gittiği zaman yedi sülalesi yargılanır.
Gün yüzü göremez. Bakın ben size söylüyorum, bu seksen milyon insanın hesabına akses vermişler ve her bir insanın gidip bunları şikayet edip haklarında dava açma hakkı var.
Evet.
Haklarında tazminat isteme hakkı var hukuk düştüğünde.
Cevheri Cevheri de mesela videosunda Anayasa Mahkemesi Başkanı'na seslenmişti. Yani sizin bu bilgilerinizin bu şekilde çok rahatlıkla birilerinin eline geçiyor olmasından rahatsız olmuyor musunuz? Bununla alakalı hukuki bir adım atacak mısınız diye sormuştu. Emre Hocam, e, e, söyleyeceğiniz bittiyse ben Murat Murat Hoca'ya vereceğim.
Ben şunu da söyleyeyim, bunların ne yapacağını de söyleyeyim, oradan bitireyim, çok konuştum.
Aha, estağfurullah.
Bunlar büyük ihtimalle göstermelik bir dava açıp bunu hukuken kapatmaya çalışacaklardır. Çünkü bu göstermelik davayı açmazlarsa eninde sonunda o dava açılır ve o dava gelir Bilal'i içeriye tıkar, kel kafasıyla birlikte bir daha gün yüzünü göremez. Belki o zaman saçları da çıkabilir. Belki deneyebiliriz. Bilal girerse benim de saçlarım çıkabilir.
<laughs> Emre Hocam. <laughs> Murat Murat Hocam buyur.
Hocam biz her hafta konuşuyoruz. Ee, Emre Hocam misafirimiz, o konuşsun aslında. Şöyle söyleyeyim ben bugün. E, hayırdır diyorum. seksen bir il, beş yüz yetmiş ilçeden katılım ile başkanlarının ve temsilcilerinin katılımı ile ilçe temsilcileri başlığı altında bir kampa başladı TÜGVA bugün. Cumartesi günü. Hayırdır? Ne oluyor? Ne var yani? Gündeminiz ne? Müthiş bir panik var. E, aldığım haberler.
Tırım tırım.
E, müthiş, e, müthiş bir korku var. Müthiş bir panik var. Panik havası var. Ve çok sert önlemler alabilir. Bundan sonraki süreci arkadaşlar çok çok iyi izlememiz lazım. Çünkü alınan bazı stratejik kararlar var. Yapılacak hamleler var, eylemler var. Ve bugün de atılan bazı tweetler var. Artık işte muhalefetin sokakta karşı koyma, yani muhalefete karşı koyma gücünü kullanacağız diye atılan tweetler de var. Şimdi buradan e, ben Emre Hoca'nın o hani devletin e, ayrı bir yol, ayrı bir trend değiştirmesiyle ilgili birkaç şey söyleyeyim. Çok paralel gidiyor çünkü işler. TÜGVA Bilal Naser. TÜGVA Yalova il temsilcisi bu arkadaş. Çiftlikköy Belediyesi Etüt ve Proje Müdürü aynı zamanda.
Hı hı.
Bakın aksisi görüyor musunuz? Yine Ömer Faruk Tok Toktekin. TÜGVA İstanbul Teşkilat Sorumlusu. Babası Kağıthane Belediye Başkan Yardımcısı. Kendisi de Eyüp, Eyüp Belediyesi'nde çalışır görünüyor ama işe falan gittiği yok.
Maaşı tıkır tıkır yatıyor. Bakın nasıl akses verilmiş.
Ya ben bunları biliyorum.
Bir başka şey söyleyeyim.
Bu, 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 bunlar at pazarındaki şeyde değil mi Asım Hocam?
Barış,
Sen bilirsin, nargile kafelerinden çıkmayan tiplerdi ya.
Aynen öyle.
Meğer, <clears throat>
Aynen öyle.
aynen öyle hocam.
meğer, meğer biz kendi şeyimizle akşam geliyorduk lan bunlar buralarda ne arıyor? Lan nereden yiyor, nereden para buluyor diyorduk. Bu buralardan yiyorlarmış yani.
Evet. Evet. Devam Murat Hocam.
Aynen öyle Emre Hocam.
Özür.
Bir başka, estağfurullah yok. Bir başka şey, Barış Yarkadaş açıkladı. Ziya Selçuk neden istifa etti? Kamuoyuna bir açıklama yapacak mı acaba? Gerçekleri söyleyecek mi acaba? Acaba Ziya Selçuk'tan ne tür şeyler talep etti TÜGVA? Acaba Ziya Selçuk TÜGVA nedeniyle mi istifa etti? Bu konuda çıkan anlaşmazlıklar yüzünden mi istifa etti? Bunu açıklasın bir zahmet.
Barış'ın Barış'ın e, gündeme getirdiği şeyler bunlar mıydı?
Milli Eğitim Bakanı.
Yani Ziya Selçuk neden istifa etti?
Evet, birisi buydu.
He, başka neler gündeme getirdi?
Evet, evet, biri buydu. Ve bunlar, bakın burada yurtlar meselesi var. Milli Eğitim'e bağlı olan veya Milli Eğitim üzerinden giden yurtlar meselesi var. Şimdi yurtların açılması, ondan sonra bunların bakımı, denetlenmesi, bazı işte e, finansal aktarımlar, e, TÜGVA acaba bazı şeyler, yurtlarla ilgili bazı şeyler mi talep etti? Çok büyük, çok büyük rakamlara vabeste olan şeyler mi istedi? Yerler mi istedi acaba? Ziya Selçuk bunları dürüst bir şekilde çıksın da açıklasın bir zahmet. Eski Milli Eğitim Bakanı. Yine bir başka mesele, yani Emre Hoca'ya e, yardımcı olsun, tam anlaşılsın diye söylüyorum.
Hı hı hı. Hı.
Torpil unsuru ve mekanı olarak kullanıldı TÜGVA. Tüm TÜGVA'lar. Meritokrasi ayaklar altına alındı TÜGVA'lar vasıtasıyla. Geliyordu insanlar bura vasıtasıyla. İşte TÜGVA'nın yurdunda kalmış referansına yazılıyor. Devletten yer kapma, iş kapma, görev kapma, vazife kapma bu şekilde referanslarla iletildi. Yine bu başka mevzu. Mülke çökme, gayri mülke el koyma, gasp meseleleri TÜGVA'lar üzerinden yapıldı. TÜGVA'da hazırlanan listeler üzerinden yapıldı. Bunlar da kamuoyuyla paylaşılsın, çıksın, açıklasınlar. Yine bir başka mesele. Uyuşturucu, gasp, tecavüz, daha başka adi veya e, adli suçlara karışmış olan insanlar, TÜGVA üyeleri. Bunlar yine TÜGVA üyeliğini kullanarak bu insanlar üzerinden devletten bazı e, bu dosyaların kaldırılması, bu soruşturmaların sümen altı edilmesi hususunda kullanıldı mı, kullanılmadı mı?
Evet.
Kullanıldıysa nerelerde kullanıldı? Sorumlular kim? Bunları kim korudu? TÜGVA nasıl bir e, koruyucu melek gibi, bir kalkan gibi kullanıldı bu hususlarda? Bunlar kamuoyuyla açıklansın, paylaşılsın.
Evet. Evet.
Son bir şey daha söyleyeceğim. Yine Celal Ülgen'in yaptığı çok önemli bir açıklama var. Çok önemli. Bütün bu söylediklerimizi paralel olarak tam e, şamil olarak kapsayacak bir şey söylüyor.
Şu anda Gülen cemaati hariç tüm tarikat ve cemaatlerin organize merkezi ve çatı örgütü TÜGVA'dır, TÜRGEV'dir arkadaşlar.
Evet. Evet.
Bir de İlim Cemiyeti var, onu da unutmayın.
Evet, İlim Yayma Cemiyeti. O zaten senin e, seninle özel bir yayın yapmak lazım e, Emre Hocam.
Evet.
Kıymetli seyirciler, evet, İlim Yayma Cemiyeti ile alakalı onu hatırlatacaktım Fuat.
Abi sekiz tane video yaptı adam zaten.
Emre Hoca'nın e, yapmış olduğu videolar var. Mutlaka seyretmelisiniz. Rejimin değişikliği meselesinde e, neleri nasıl döşediğiyle alakalı Emre Hoca'nın çok güzel tespitleri var. Ama bir gün burada sadece müstakil bir program yapalım. Fuat, senin diyeceklerin var mı bu konuda?
Yayını patlatmadan lütfen.
Geçen hafta
Ha, yayını, evet, yayını patlatmadan lütfen.
abi ge- geçen hafta yine bu konu gündeme geldiğinde yine söyledim yani cemaatle AK Parti niye karşı karşıya geldi ya da niye kavgaya tutuştu meselesinde çıkarları uyuşmadığından değil. Çok basit bir şey vardı. Erdoğan kafasında ister buna bazen halifelik olarak ya da kendisini bir Emre abi hatırlıyor mu bilmiyorum da ilk yaptığımız kahve muhabbeti programında ben demiştim ki Erdoğan kendisini manevi bir lider olarak görüyor. Tabanı da onu öyle görmek istiyor. Öyle bir iddiası var. O zaman Sait Sefa'da siz de ya çok abartmadım mı falan demiştiniz. Hatırladınız mı bilmiyorum. Ya ben bu iddiamı hala devam ediyorum. Erdoğan manevi bir lider olmak istiyordu. Kendi cemaatini, kendine ait bir cemaati, tarikat mı dersiniz, değişik bir şey arzuluyordu. Ve cemaatle de çatışmasının ana sebebi buydu. Cemaate dedi ki gel kardeşim ben bütün cemaatleri bir araya alıyorum. Hepsi bana biat ediyor. Sen de bana biat et ve biz bu şekilde devam edelim. Cemaat de dedi ki ben biat etmiyorum sana dedi. Ve Erdoğan'ın sadece bugünden başlamadı. Emre abinin anlattığı o ilim yayma cemaati meselesi, daha öncesinden siyasal İslamcıların İhvan-ı Müslim'ine, Mısır'daki bağlantıları, İngiltere bağlantıları, bütün bunları, bunlar da bir oluşumun içindeydi. Fakat biz şunu gördük ki siyasal İslamcılar yirmi yıllık bu kadar iktidarları, bu kadar mal, mülk, para, imkan, her konum olduğu halde Erdoğan'ın da itirafıyla bunlar bir kültür üretemiyor. Adam yetiştiremiyorlar yani.
Hı hı.
Kalifiye gerçekten iş yapacak, fikir üretecek, bir yere geldiğinde oraya rengini verecek, bir üst kademeye çıkaracak adam yetiştiremiyorlar. Yani yetiştiremiyorlar. Şimdi hizmet, hizmet hareketinin de böyle bir özelliği var. Çok kaliteli adam yetiştirdi ve sermayesi de insandı.
Bundan dolayı Erdoğan rejiminin on beş Temmuz on yedi yirmi beş Aralık cemaatle kavgasının temel sebebi şuydu. Ben kendi cemaatimi kurmam için Gülen cemaati önümde bir engel. Ben bu adamlara bana biat et dedim. Fakat bu adamlar bana biat etmedi. Bu adamların da her yerde adamları var. Kendisi de biliyor. Her yerde bir şekilde yetişmiş insanları var. Ve ben bu adamları normal şartlar altında, hukukun normal düzeninin devam ettiği bir ortamda ben bu adamları tasfiye etmem otuz kırk yıl. O zaman on beş Temmuz gibi öyle bir şey bulmam lazım ki bu adamları tümüyle tasfiye edeyim. Tasfiye edildikten sonra TÜGVA'da ortaya çıktı ki bu tasfiye edilen yerlere biri, birilerini koyması gerekiyor. E şimdi Türkiye'nin biraz sonra K H K meselesine de geleceğiz.
Hı hı.
Orada da değineceğiz. Ya Türkiye'de cemaati tasfiye ettiniz. Bütün dediniz ki bu adamlar terörist, bu adamlar K H K'lı, bu adamlar bir şekilde tasfiye edildi ve TÜGVA'dan adamlar getirdiniz. Ya da TÜGVA'nın rahlesinden geçmiş insanları getirdiniz. E ne oldu şimdi? Türkiye şu anda bir enkaz yığını. Ekonomisi enkaz, hukuku enkaz, eğitimi enkaz. Elinize aldığınız her şey bir enkaz yığını haline dönmüş durumda. Bu nedenle TÜGVA aslında paralel yapı değil. TÜGVA devletin kendisi, adı konulmamış Erdoğan rejiminin adıdır. Sadece bir kılıf olarak uydurulmuştur. Erdoğan rejimi TÜGVA'daki gibi, yani devletin hiçbir kademesine kendilerinin izni olmadan, kendi rahlelerinden geçmeden, kendi olurları, kendi eğitim sistemlerinden geçmeyen, kendilerine biat etmeyen, liyakatı değil, sadakati test edilmemiş hiçbir insanı hiçbir yere getirmeyecek.
Hı hı.
Ve bu bunu yapmazsa bu rejimin devam etmesi adına çok önemli. Yani rejimin ana unsurlarından biri TÜGVA.
Evet.
Onun için e, geçen e, birisi tweet atmış, Türgev'i de, Kadem'i de, TÜGVA'yı da yedirmeyeceğiz. Çünkü yediremezsiniz. Çünkü orası sizin kaynağınız. Yani oraları yedireceğiz dediğiniz anda siz zaten rejimi alaşağı etmiş olacaksınız. Onun için e, e, TÜGVA meselesi bugün e, Türkiye'de bence çok ciddi gündeme gelmiş değil. Getirilemiyor da. Yani bunun üzerinden ben merak ediyorum. Türkiye'de mesela C H P'li Kılıçdaroğlu dava açtı mı? Kendisi bir dava açtı mı? Ya da hukukçuları C H P adına bir dava açtı mı? Açılmadı. Benim gördüğüm TÜGVA üzerine sadece hükümet değil, aynı zamanda muhalefet de gidemiyor. Cesaret edemiyor. Ve arkasında neyin olduğunu, neyi temsil ettiğini onlar da biliyor.
Evet.
Yani devletin kendisi olduğunu, rejimin kendisi olduğunu muhalefet de farkında, ondan dolayı adım atamıyor.
Evet. Evet. Ömer Faruk, Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun kısa bir mecliste bu konuyla alakalı söylediği var. Onu dinleyelim. Sonra e, Faruk, senin bu konuda söyleyeceklerin varsa e, onları da dinlemiş olalım senden.
TÜGVA paralel devlet yapılanması oluşturmuşsunuz ya. Apaçık ortada her şeyini yaptı. Bütün bunların karşısında evet meclis bunu örttü bu suçu. Peki savcılar nerede? Savcılar nerede?
Ya bir Allah'ın kulu savcı bu suçlar için çıkmıyor meydana. Neredesiniz ey savcılar? Ya Ruhsar Pekcan'da çıkmadınız, Sedat Peker'in söylediklerinde çıkmadınız, her şeyde çıkmadınız. Tamamen doğru konuşuyorum. Asıl sizin yaptıklarınız sahtekarlıktır, tamam mı? AK Parti vekili, bunu bil.
Asıl sizin yaptıklarınız sahtekarlık dedi. Mecliste böyle bir elin parmaklarını geçmiyor. Düzgün bir şekilde işini yapan, milletin temsilciliğini yapan insan. Ömer Faruk Gergerlioğlu da onlardan bir tanesi. Tebrik ediyoruz kendisini. Kendisine milletin vermiş olduğu yükü düzgün bir şekilde taşımaya devam ettiği için. Faruk Bey, sizin söyleyecekleriniz var mı bu konuda?
Yani çok fazla ekleyeceğim bir şey yok. Vehamet ortada zaten. Ülke içerisinde ülke kurdular. Ee, yakında parçalarlar da e, her türlü kin, nefreti kusuyorlar. Rejim üzerinde sorunları var zaten. Yani devletin kendisiyle sorunları vardı.
Hı hı.
Baştan beri bu amaçla zaten iktidarlarını sürdürüyorlar. Demokrasi trenine biniş, binmişlerdi ve iniyorlar. Ee, hatta treni deviriyorlar. Dolayısıyla hani çok fazla söyleyecek bir laf yok.
Evet.
Ve bence her seçmen, bizi dinleyen dinlemeyen her seçmen oyuna sahip çıksın. Bu adamlara artık oy vermesin. Verenler de durumun farkına varsın. Verebilirler, demokratik haklarıdır. Ama hani şikayetçi olmasınlar gidişattan.
Evet.
Memnunluklarını dile getirsinler bari. Ama karşı çıkanlar da muhakkak karşı çıksınlar. Yani her yerde, her platformda demokratik haklarını kullansınlar. Ben bir şey dikkat çekecektim. Siz bahsettiniz çoğunlukla ama mesela bu AK Parti iktidarı döneminde kurulan e, bu vakıf ve derneklerden e, bakınca TÜGVA, TÜRGEV, Ensar, İmam Hatipler Derneği, Önder, İlim Yayma Cemiyeti var biliyorsunuz. TÜRGEV ve TÜGVA bizzat Erdoğan ailesi tarafından kurulmuş iki vakıf. E, TÜGVA'nın e, kurucusu Bilal Erdoğan, TÜRGEV'in kurucusu Erdoğan'ın kızı Esra Albayrak ve Berat Albayrak. E, bunları İsmail Saymaz geçen gün bir yayında açıkladı. Böyle bakınca hani bunları da derleyince zaten böyle bir şey çıkıyor. Biliyorsunuz bu Ensar olmadı. Murat'ın güzel bir lafı vardı. Geçen yayın söylemişti. Ensar olmadı. E, ne yapmışlardı? Sonra hangi derneğe geçmişlerdi? Oradan da TÜRGEV'e geçmiş.
Türkiye. Türkiye.
Evet, TÜRGEV. TÜRGEV'den de TÜGVA'ya geçmişlerdi. Böyle böyle gidecekler atlaya atlaya.
Evet.
Rejimlerini oturtmak için her yolları deniyorlar yani.
Yalnız
Her yolları deniyorlar.
Türgev kapandı mı? Türgev kızlar için açılan yurt, Türk ve erkekler için diye biliyorum. Yani ben yani
Evet.
Ş- şöyle Emre, Emre Hocam, e,
Böyle bir kılıfa geçtiler abi sonra.
Evet.
ironi şu şurada, yani bir dernek kuruluyor. Orada zaten şeylerin üzerinde duramıyorlar biliyorsunuz. Bu e, etik etik değerlerin üzerinde duramıyorlar. Onu duramayınca ne oluyor? O deşifre oluyor. Onun yapısını değiştirip yeni bir yerde yapılanıyorlar. Tekrar aynı kişiler. Orada da patlayınca, kamuoyuna yansıyınca işte şu an bu Metin denen kişinin ifşalarıyla beraber burada da muhakkak başka bir yere zıplayacak. Zaten ilim yayma biliyorsunuz bu ideolojinin merkezi. Ee, yani bir şekilde böyle oradan oraya atlaya atlaya gidecekler. Tabii burada Tür, TÜRGEV'e ve diğer vakıflara ve derneklere işte el konulan, çökülen e, ekonomik kıymetlerin e, devredilmesi, bedelsiz bir şekilde onlara tahsis edilmesi, yurtların onlara tahsis edilmesi, büyükşehir belediyelerden büyük kaynaklar aktarılması, bunlara da değinmek de ayrı bir yayında değinmek lazım.
Evet.
Yani bunlar hani değinirsek ne olur?
Evet.
O da ayrı bir konu. Yani bunlar bilmesi lazım halkımızın, vatandaşların.
Evet.
O anlamda değinmekte fayda var.
Teşekkürler.